Aa, beyefendi aradan devam edelim. Bir olay var sanırım.
You won't abduct me, yo. You won't.
Buyurun. Ee, ne oldu?
You better move.
Ee, evet.
Keep tricking.
Şş, kardeşim hayırdır? Kadın ne diyor? Bayan.
Now when I slap you, don't you?
Ya memurum geçerken gördüm dedim hani bayramlar falan dedim hani.
Şş, tamam dur. Tamam dur.
Anam bak kafanı sıkarım da bak.
Sakin.
Bayram gibi biri deli etmeyin amına koyarım bak seni burada.
Who is?
Tamam. Ayrıl. Ayrıl sıkmak zorunda kalırım.
Adam ol lan. Bayram günü biri deli etme vallahi sıkarım da.
E, sen kardeşim ellerini
Excuse me.
onunla ben ilgileneceğim.
Ya bak ya.
Şş, beyefendi tamam.
Hey, watch where you're going, buddy.
Siz, size aracı alalım ben. Kendi aracımı.
You better shoot me now.
Ananın am-
Off me, ugly.
I done.
Ayrılın. Ayrılmazsan silah zoru kullanacağım. Oğlum polise nasıl yakal? Lan yok mu başka polis?
Memur Bey halen daha devam ediyor.
One thing I learned at school, it's how to fight.
Oğlum sana adamı öldür diyen mi oldu? He mi lan? He mi? Adamı öldür diyen mi oldu sana?
Can we settle this with a board game?
Ben adam iş. Ben adamla adam. Senin ananı.
You were in the way.